Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu Lego yapıyorum. Şimdi açalım. Şunu. Açıl. Heh, arkadaşlar açtım. Şimdi çıksın içinden. Bunun parçası bu. Bir parçası bu. Bu kadar mı? Başka parça yok mu içinde? Başka parçası yok. Kılavuz nerede? Tamam. Evet arkadaşlar. Buna bakarak yapacağım şimdi. Açalım ya. Bak bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Açılmadı ya. Açılmadı, açamadım arkadaşlar. Hah, açıldı arkadaşlar. Şimdi bunu ben ilk bir çıkaracağım hepsini. Hepsini çıkardım. Tamam. Poşeti attım gitti. İlk istediği şey buradaki bu zombi adamı biz arkadaşlar zombi adamı en son yaparız. Sizinle beraber. Bunu koyuyorum. İlk başta. Sonrasında bunu da koyuyoruz. Neyse. Bir dakika. Bunları buraya arkaya çekeyim. Burada bu. Hı. Şimdi arkadaşlar. Bunun üstüne bakalım. Hemen burada ne gösteriyor? Bunu koyalım. Burasından buraya bir de taktım. Tamam. Sonra gri şey ne? Alta gri bir şey gelmedi. Bunun ne olduğunu hiçbir şekilde anlayamadım ya. Ha, anladım. Tamam. Bunların hepsini arkadaşlar bunlardan takalım diyor. Bunu da böyle taktım. İkincisi. İkinci taktım.
Ve üçüncüsünü de takalım. Böyle. Tamam. Bunu da taktım. Şimdi öbür parçası nerede? Sende olmalı. Hı, bu da. Bunu buraya taktım. Tamam. Arkadaşlar şu anlık böyle duruyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan üstüne takmam istediği böyle şeyler var. Ben iki dakika. Bunu galiba buraya böyle takacağım. Anladığım kadarıyla. Tamam. Ne değil. Şimdi tamam arkadaşlar. Abi burada olmayacakmış. Tamam. Öyle değilmiş. Ne olacak o zaman? Bu mu? Bu galiba. Dörtlü olmadı. İki tane mi olacak? Bir. Nerede? Bu değil ama. Bu değil ki. Nerede ya? Arkadaşlar ben bunu bulamadım ya. Neyse ben arkaları yapayım. Sonra yaparım. Öbür tarafa gelecek bu. O zaman herhalde bu gelmeli. Bu gelirse burada üç, orada iki olur. Bunun mu değil mi? Bu da olabilir. Tekli değil. Arkadaşlar ben bunu yapacağım. Yanlarda herhalde tekli var. Evet, tekli de var. Tekliyi de takalım ben.
Şu gelmez. Bu. Bu var. Tamam. Evet. Şimdi buradan dörtlü bir tane var diyor. Buradan bakayım. Dörtlü hangisi? Bunlar. Herhalde biri bu. Öbürü de hmm, bu hangisi ki? Ha, bu. Tamam. Bunu kenarlara takacağım. Tamam. Ama nereye takacağım? Öyle mi? Değil. Buraya olamaz. Arkadaşlar burada gösterdiği parça, dörtteki gösterdiği parça şu an benim elimdeki parça değil mi? O değilmiş. Yanlış mı yaptım acaba? Neyse. Arkadaşlar ben buldum, ben yanlış yapmışım. Bunu şimdi durun bir düzelteyim hemen. Bunu çıkartmam gerekir. Tamam. Buraya gelecek olan buymuş. Öğrendim.
Böyle buraya gelecekmiş. Tamam. Bu da çıkacak. Onun yerine de o aynısı gelecek. Şimdi oldu. Ama şimdi az önce yaptıklarımızı arayayım. Buldum. Buymuş. Tamam. Takayım hemen dört tanesini de. Dört tane olmalı. Birincisini taktım. Nerede şu? Burada. İkincisini de taktım. Üçüncüsü burada. Üçüncüsünü de taktım. Şimdi bir dördüncüsü de var. Arkadaşlar bu arada en sonunda alacak olan şey de bu. Domuz. Dördüncüsü burada. Tamam. Bunu da takayım hemen. Bunu da taktım. Çok iyi olmuyor ama domuzun. Neyse. Şimdi hemen ben beşe de geçeyim. beşte istediğimizden şey. Bu ne? Bunu buldum. Birincisini. Bu ikinciyi nerededir? İkili bir şey mi acaba? Galiba öyle. Hmm. Buradan bu var. Yani ikili bir şey gibi. Bu olabilir. Bu da değil. E, bu mu yoksa? Ne mi olacak? Tamam, bunu da bir yere bakacağım nereye?
İstediğim bir tarafın ortasında tam. Tamam. Yaptım bunu da. Bu tarafında da böyle bir şey. Bir şey ama bir tane daha bir şey var. Hmm, nerede ya bu? Hmm, anlayamadım. Anlayamadım. Ne acaba? Buldum. Bu da karşı tarafında olmalıymış. Hemen takayım. Öyle tamam. Çok iyi oldu. Arkadaşlar. Bu üstte olacak. Az sonra ayakları falan gelecek karşımıza. Üstüne şimdi e, karşı taraf. Evet arkadaşlar, galiba böyle ama emin olamadım. Evet, böyleymiş. Böyle. Çok iyi gidiyorum. Şimdi sıradaki yerimiz neresi bir bakayım. Sekizinci de üstünü bundan olacak. Bir taraftan öbür tarafa. Bir taraftan öbür tarafa. Gerek.
Böyle bir şey varmış. Bakın. Tamam. Arkadaşlar şimdi karşı tarafına da ondan koyacağım. Nasıl dörtlü bir tane. Olmaz o. Bu da olmaz. Bunu mu kullanacağım? Dur. Bu ne? Bu değil herhalde. Bunu koysam daha iyi olacak. Ben bunu böyle koyayım. Aslında bunu da alırım, bunu da alırım. Böyle bir tane daha. Olmaz. En sonunda bu olmayacak. Başka bir şey oluyor. Birincisi bunu alırım. Şimdi başka ne koyacağım ki? Bir tane daha lazım. Aynısından. Neyse iki tane tekli kullanayım. O da olur. Tekli kullanacağım o zaman. Bir şeyim yok. Hmm, ne koyacağım ki? Başka malzemelerim yok. Arkadaşlar bunu bulamıyorum.
Olmadı. Yapamadım. Neyse.